Bu metnin anlatım biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Metin, bilgi verme amacıyla yazılan bir metin değildir. Bundan dolayı anlatım biçimi açıklama değildir. Metinde bir olay anlatılmamıştır. Bundan dolayı anlatım biçimi öyküleme değildir. Yazarın gördüğü ayrıntılar okuyucunun zihninde canlandırılmaya çalışılmamaktadır. Bundan dolayı betimleme değildir anlatım biçimi. Yazar ortaya koyduğu düşünceyi bize kabul ettirmeye çalışmaktadır. Bundan dolayı tartışma anlatım biçimidir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu metne göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bilgilendirici unsurlar ağırlıktadır. Doğru. Bilgi verme amacıyla yazılmış olan bir metindir. Bilgilendirici unsurlar ağırlıktadır. Yazarın görüş ve duyguları ön plandadır. Bunu söyleyemeyiz. Metinde öznel ifadeler değil, nesnel ifadeler daha ön plandadır, daha ağırlıktadır. Bundan dolayı yazarın görüş ve duyguları ön planda değildir. Düşünceyi geliştirmek için örnekleme yöntemi kullanılmıştır. Doğru. Düşünceyi geliştirmek için örnekler verilmiştir. Reşat Nuri Güntekin'in Çalıkuşu romanı, Milli Edebiyat dönemindeki romanlar örnek olarak verilmiştir. Açıklayıcı anlatım biçimi kullanılmıştır. Doğru. Bilgi verme amacıyla yazılan bir metindir. Dolayısıyla açıklayıcı anlatım biçimi kullanılmıştır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu metnin dil ve anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bir kavram ayrıntılarıyla tanımlanmıştır. Bunu söyleyebiliriz. Sevgi kavramı ne olduğu ve ne olmadığı belirtilmiş, dolayısıyla ayrıntılarıyla tanımlanmıştır. Benzetmeden yararlanılmıştır. Bunu söyleyemeyiz. Çünkü benzerlik yönüyle zayıf bir durum güçlü bir duruma benzetilmemiştir metinde. Bir başka kişinin konuyla ilgili düşüncelerinden alıntı yapılmıştır. Bunu söyleyebiliriz. Carl Sagan'ın sevgi konusundaki düşünceleriyle ilgili alıntı yapılmıştır. Sevgi ile ilgili düşünceler dile getirilmiştir. Doğru. Metnin tamamına baktığımızda sevgi ile ilgili düşünceler dile getirilmiştir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu metnin dil ve anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sayısal verilerden yararlanılmıştır. Bunu söyleyebiliriz. 1925, 1937, 1992 ifadeleri sayısal verilerdir. Tanımlama yapılmıştır. Bunu söyleyebiliriz. Atatürk Orman Çiftliği'nin tanımı yapılmıştır. Karşılaştırmalardan yararlanılmıştır. Bunu söyleyebiliriz. Ankara'nın yeşil alanları karşılaştırılmış ve en büyük yeşil alanının Atatürk Orman Çiftliği olduğu belirtilmiştir. Ancak metinde benzerlik yönüyle zayıf bir durum güçlü bir duruma benzetilmemiştir. Dolayısıyla benzetme yapılmamıştır. Doğru cevabımız D seçeneğidir.
Bu metnin anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Metne baktığımızda yazar kendi düşüncelerini bize kabul ettirmeye çalışmamıştır. Dolayısıyla tartışma anlatım biçimi kullanılmamıştır. Metinde dil gelişimi ile ilgili bilgi verme ön plandadır. Bilgi verme ön planda olduğu için açıklama anlatım biçimi kullanılmıştır. Metinde olay anlatılmadığı için öyküleme anlatım biçiminden yararlanılmamıştır. Ve yazarın gördüğü ayrıntılar okuyucunun zihninde canlandırılmaya çalışılmamaktadır. Bundan dolayı betimlemeden yararlanılmamıştır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu metnin dil ve anlatımı ile ilgili olarak hangisi söylenemez? Benzetmeden yararlanılmıştır. Bunu söyleyebiliriz. Bu sefer aya hitap eder gibi evin terasında şarkısına devam etti ifadesinde benzetmeden yararlanılmıştır. Öyküleyici anlatım kullanılmıştır. Metinde bir olay yer zaman şahıs unsurlarına bağlı olarak verilmiştir. Dolayısıyla öyküleyici anlatım kullanılmıştır. Anlatım birinci ağızdan yapılmıştır. Yazar olayların içerisindedir. Kendi yaşadıklarını anlatmaktadır. Bundan dolayı anlatım birinci ağızdan yapılmıştır. Metinde yansıma sözcüklere yer verilmemiştir. Dolayısıyla bunu söyleyemeyiz. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu metnin anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bir ön yargıda bulunma söz konusudur. Bunu söyleyebiliriz. İnsan ömrünün gün geçtikçe uzayacağını söylemek yanlış olmayacaktır ifadesi bir ön yargıdır. Sayısal veriler kullanılmıştır. Bunu söyleyebiliriz. 20 ve 21. yüzyıl ifadeleri, 120 yıl ifadesi, 3'te 1 ifadesi sayısal verilerdir. Yansımadan oluşan bir iklemeye yer verilmemiştir metinde. Bundan dolayı bunu söyleyemeyiz. Karşılaştırmadan yararlanılmıştır. Bunu söyleyebiliriz. İnsan ömrünün uzamasının sebepleri karşılaştırılmış ve en önemlisinin antibiyotiklerin bulunmuş olduğu belirtilmiştir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu metinle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Açıklayıcı anlatım tarzı benimsenmiştir. Bunu söyleyebiliriz. Metnin geneline baktığımızda bilgi verme amacıyla yazılmış bir metindir. Bundan dolayı açıklayıcı anlatım tarzı benimsenmiştir. Öznel değerlendirmelere yer verilmiştir. Bunu söyleyemeyiz. Metnin geneline baktığımızda nesnel değerlendirmeler yer almıştır. İki cümle arasında sebep-sonuç ilişkisi kurulmuştur. Bunu söyleyebiliriz. Vakıflara ve devlete ait yapılar cümlesiyle bu yüzden de külliyeler, hanlar, kapalı çarşılar cümlesi arasında sebep-sonuç ilişkisi vardır. Sözcükler genellikle gerçek anlamlarıyla kullanılmıştır. Bunu söyleyebiliriz. Genel olarak gerçek anlamıyla kullanılmıştır sözcükler. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Bu metinde altı çizili cümlede görülen düşünceyi geliştirme yolu aşağıdakilerden hangisidir? Verilen cümleye baktığımızda sanatla bir başka kavram karşılaştırılmamıştır. Dolayısıyla karşılaştırmadan yararlanılmamıştır. Verilen cümlede sanatın tanımı yapılmıştır. Dolayısıyla tanımlamadan yararlanılmıştır. Sanatla bir başka kavram arasında benzerlik kurulmamıştır. Benzetmeden yararlanılmamıştır ve sanatla ilgili örnek verilmemiştir. Dolayısıyla örneklemeden yararlanılmamıştır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu metnin anlatımında aşağıdakilerden hangisi kullanılmamıştır? Doğrudan anlatımlı cümleler kullanılmıştır. Söyleyenin sözü değiştirilmemiştir. Doğrudan aktarılmıştır. Dolayısıyla doğrudan anlatımlı cümleler kullanılmıştır. Öyküleyici anlatım vardır. Metinde bir olay anlatılmaktadır. Dolayısıyla öyküleyici anlatım kullanılmıştır. Mecaz anlamlı sözcükler kullanılmamıştır. Metinin geneline baktığımızda mecaz anlamlı sözcük yoktur. Üçüncü ağızdan anlatım yapılmıştır. Yazar olayların içerisinde değildir. Dolayısıyla üçüncü ağızdan anlatım vardır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu metnin anlatımında aşağıdakilerin hangisinden yararlanılmıştır? Metne baktığımızda yazar kendi düşüncelerini bize kabul ettirmeye çalışmaktadır. Dolayısıyla tartışma anlatım biçiminden yararlanılmıştır. Metinde bir olay anlatımı söz konusu değildir. Bundan dolayı öykülemeden yararlanılmamıştır. Yazarın gördüğü ayrıntılar okuyucunun zihninde canlandırılmaya çalışılmamıştır. Bundan dolayı betimlemeden yararlanılmamıştır. Ve metinde bilgi verme amacı yer almamıştır. Bundan dolayı açıklamadan yararlanılmamıştır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu metnin anlatımında aşağıdakilerin hangisinden yararlanılmamıştır? Öznel cümleden yararlanılmıştır. Metnin geneline baktığımızda öznel cümleler yer almaktadır. Karşılaştırmadan yararlanılmıştır. Kaliteli yayın ve kötü yayın karşılaştırılmıştır. Zıt anlamlı sözcüklerden yararlanılmıştır. İleri geri, çözüm odaklı, sorun odaklı, yanlış, doğru ve benzeri ifadeler zıt anlamlı sözcüklerdir. Ancak metinde pekiştirme ve yansıma sözcükten yararlanılmamıştır. Doğru cevabımız D seçeneğidir.